Çok heyecanlıyım. Dur ya, dur, dur, dur gözüm. Of, Fatih ne yapıyorsun?
Ha.
Delirdim. İndirir misin beni lütfen?
Niye ya? Yeni gelinler bayılıyormuş böyle eve girmeye.
Ya aşk olsun, o kızlardan mıyım ben?
Niye misin?
Ya, Fatih indir beni, apartman ayağa kalkacak ya. <laughs> İndirir misin? Fatih vallahi geç uyandılar. Ay Fatih, mutfağa bakar mısın ya? İnanılmaz. Çok güzel. Bayıldım, harika olmuş.
Çok güzel olmuş ya. Eşyaları da yerleştirmişler.
E sonunda ama.
Ne yapsınlar hayat? Alelacele evlendik. Her şey son ana kaldı. Al bakalım.
Fatih ya. İkimizin evi.
İkimizin evi. Aşkım ortalık darmadağın, ben sana bir temizlikçi abla bulayım.
Yo, ben burayı bir günde hallederim, hiç merak etme.
Benim mütevazi karıma bak ya. <laughs> Ben bir tuvalete gideyim. Tamam. Üstüm başımda değiştirip bir şey geleceğim.
Tamam. Peki annenlere haber verecek miyiz Kocişko?
Ya biz bırakmadık mı bu oyunu ya?
Kocişko, çok iyi değil mi?
Aa ne olursun yapma, sevmiyorum ya.
Aa, Fatih iyi misin?
Kızım bu yol kayıyor ya. Bir kaza çıkacak.
Ertoş. Hop. <laughs> Günaydın. Börek yapmıştım, sıcak sıcak yiyin diye getirdim. El açması.
Bu saatte aslında hiç gerek yoktu ama eline sağlık.
Ne oldu sana? Hasta mısın sen?
Ne olmuş?
Gelsene be.
Aa.
Ha makyajsızsın. İçim kalktı. Makyajsız gezme kız sen. Ah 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 ah. Tüh, yanlış getirdiler işte. Ben söyledim bunlar ofis mobilyası eve konur dedim, dinlemediler. Hii, açmasaydınız bari, nasıl iade edeceksiniz?
Yok yok, bunlar ofis mobilyası değil, bizim kendi mobilyalarımız.
Ay Insta'da gördüm. Ne kadar kötü çıkmış otel. Pis, izbe ucuz. Çok üzüldüm. Keşke Dubai'ye gitseydiniz. Biz gideceğiz. Bizim durumumuz daha iyi.
Maşallah.
Gel sen. Bizim bir tane komşumuzun kızı vardı. Tabii o senin gibi değil. O çok güzel bir kızdı. Yeni evliyken kötü geçti balayısı. Döner dönmez pat diye boşandılar.
Yani.
Öyle aklıma geldi. Ay çok kötü, çok rezalet. Akşam biz de yemektesiniz bu arada. Biz olacağız. Annemlere de söylemeyeceğim. Şipşak makarna falan yapacağım. Hem bizim ev daha ferah. Dekorasyonumuz çok güzel çünkü. Hani bu evde ilk günden daralmıyor. Olur mu fıstık? Çünkü eşyalar insanın üstüne üstüne geliyor. <laughs> Ay. Yanlış anlamıyorsun değil mi beni yavru kuşum? Ben böyle ne düşünürsem ağzından fışkırıveriyor. <laughs> Hiç kötü niyetim yok. İyi, ne çirkin portmanto. Bak görüyor musun? Tutamıyorum ağzımı, yalan söyleyemiyorum. Yani şimdi ben senin şu abal suratına güzel desem Allah beni çarpar ya da şu çirkin mobilyaya iyi desem gece uyku uyuyamam.
Bu kim ya? Ay!
Ne bakıyorsun abalak surat?
Tamam mı diyorum?
Tabii tamam Sultan ablacığım.
Ablacığım. Dur bakayım. Ya senin yüzündeki her organ çok büyük ve yamuk. İçim kalktı. Seni düşünemiyorum. Hadi baylar sana.
Sakinim. Eltimi saçından tutup bütün apartmanda sürüklemek istemiyorum.
Ah kurban olayım ben sana ya.
Canım benim. Allah'ım Fatih'i çok seviyorum. Onu üzecek bir şey yapmak istemiyorum.